Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün PTE kursunda, benimle bir gün PTE kursunda aslında buradaki en popüler kurslardan birine başladım. Ve orada bir günüm nasıl, atmosferi nasıl? Geçen gün de buranın sahibiyle denk geldik. Onunla konuştum, dedim böyle böyle benim bir YouTube kanalım var. Burada da bir gün video çekmeyi planlıyorum. Sizin de tavsiyelerinizi konuşmak istiyorum. Hani böyle siz de videoda bir şeyler söylemek ister misiniz? Denk gelebilirsek onunla da bugün böyle işte sınav hakkında bir şeyler konuşacağız. Burası mock test odası.
Got a lot of students from Turkey as well who take the test before coming to Australia.
PTE sınavından genel nedir ne değildir onu bahsedeyim. PTE sınavı burada Türkiye'deki YDS gibi olan IELTS'e denk sayılan bir sınav. İşte atıyorum IELTS'ten 6 alırsan işte PTE'nin şu puanına denk ya da PTE'den şu puan alırsan IELTS'in şu puanına denk şeklinde burada bir geçerliliği var. Bildiğim kadarıyla Avustralya'da ve Yeni Zelanda'da bu PTE puanı hani geçerli. Böyle çok IELTS kadar global bir puan sistemi değil. Onun dışında ben kurstaki hocama sormuştum. Hani ileride IELTS'e ya da PTE'ye çalışmayı düşünüyorum. Hangisini tavsiye edersiniz diye. O bana şöyle bir yorumda bulunmuştu. Bence gerçekten çok doğru bir yorum. Bazı insanlar atıyorum IELTS'ten 7 alabiliyorken PTE'deki denkliği X puanıysa PTE'ye girdiğinde o X puanını alamıyor demişti. Aynı şekilde örnek veriyorum PTE'den 70 aldın, 60 aldın. Diyelim ki 60 aldın. Karşılığı IELTS'te Y puanıysa o PTE'den 60 alan bir insan IELTS denkliği olan Y puanını IELTS'e girdiğinde alamayabiliyor demişti. Bu kişiye göre ve işte artık çalışma tekniğine göre, stres yönetimine göre, zaman yönetimine göre bence çok değişkenlik gösterdiği için böyle bir durum var. Böyle bir yorumda bulunabilirim. Hocam böyle bir şey söylemişti bana. Bence çok doğru. Kendim de deneyimlemiş birisi olarak böyle bir şey söyleyebilirim. PTE bence bir tık daha genel olarak çevremde duyduğum daha kolay. Kolay olma nedeni ne? Bilgisayara karşısın, karşında seni yargılayacak, ırkçılık yapmıyorlardır bence ama hani yapabilitesi var, bir bakışı bir şeyi sizi rahatsız edip herhangi bir şeye takılabilirsiniz sınav esnasında o mülakata girdiğiniz IELTS'teki insanla. Öyle bir riski yok bu sınavın. O yüzden bence bir tık daha Böyle bilgisayar var yani, yapıyorsun bir şeyler. O yönden bana daha mantıklı geldi. Şimdi Parramatta'dayım. Aslında bu city'ye uzak bir yer. Trenle gelmek gerekiyor. Trenle geldikten sonra da yaklaşık bir 5-10 dakika yürüdükten sonra kursa geliyorsunuz. Şu an kursun sokağındayım. Kursa doğru gideceğim. Hemen başlayalım. Ortamını göstereceğim kursun. Egzersizler ne şekilde, nasıl oluyor? Bir portal kullanıyorum. Böyle. Şimdi hemen bir kahve alıp içeri geçiyorum. Başlıyoruz. İçerisi böyle bu şekilde. Burada böyle ders çalışıyor insanlar. Şurada hoca var. Destek alıyor yanındakinden. Böyle bir kitabım var. Şöyle. Böyle. Evet, şimdi mola verdim. Çalışıyorum ama böyle çok sıkılıyorum ya. Yeni şeyin böyle ne denir ona? Yeni günümüzün problemi odaklanmakta çok zorlanıyorum. O yüzden burada çalıştığımda güzel oluyor. Abi buradaki insanlar <laughs> söylemek istiyorum ama çok da söylemek istemiyorum linç yememek için. Elini yıkamıyor kızlar tuvaletten çıkınca. Abi niye pissiniz? Yıkayın elinizi. Su var, sabun var ya. Nefret ediyorum. Klavyelere dokunmak istemiyorum. Yıkayın elinizi. Rica ediyorum. Bilmiyorum izleyen olur mu <laughs> yabancı birileri. Türkçe videom sonuçta ama gerçekten zor bir şey değil ya. Tak diye kapıdan çıkıp çıkıyorlar ya. Gerçekten kızlar bunu yapmamalı en azından. Tiksiniyorum. O mouse'u tutuyorum, klavyeyi tutuyorum ya böyle Allah'ım diyorum. Yani bilgisayar başından kalktığım gibi tuvalete gidip elimi yıkıyorum. Kapının kulpunu peçeteye sarıp açıyorum. Biraz abartı belki bu yaptığım benim de ama yapacak bir şey yok. Başarıya varabilmek adına geldik buralara, bakalım nasıl olacak. Bu videoyu şöyle bir totem yaptım kendimce. Sınavımı geçtikten sonra yayınlayacağım. Bakalım güzel bir puan alıp. Gerçi ilk başta çok yüksek bir puan almama gerekmiyor.
Is the image about sunshine and cloud. One of the element is maximum and the one is minimum. To convert the image is very informative. Thank you.
Acıktım, yemek yemeye gidiyorum şimdi. Yemek yiyeyim, ondan sonra mock test çözeceğim. 3 seans yapıyorlar. Aynı anda giriyorsun ki insanlarla sınava. Hani şey olsun, o speaking esnasındaki gürültüye maruz kalman adına öyle bir şey yapmışlar. Güzel düşünmüşler. İşte burası Parramatta'da Birazcık uzak ve göçmen ağırlıklı bir muhit bence burası. Böyle fazla homeless var burada. O biraz beni tedirgin ediyor. Şimdi mesela birazdan geçeceğim önlerinden, gösteririm çaktırmadan. Yani onun dışında öyle normal bir yer yani baktığında. Garip. Ay. Bakayım çıkacaklar mı? Bakın, gördünüz mü? Burası şimdi Parramatta'nın meydanımsı bir yeri. Burada ergenler bir şeyler yapıyor. Ulus'ta bizim havuz vardı. Küçük çocuklar yüzer. <laughs> Onun gibi bir ortam. Yurt dışı versiyonu. <laughs> Evet. Geçen burada bir hamburger yemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Şimdi yine oraya geldim. Kız da tatlı. Yes. Order'ımı verdim. Şimdi order'ımı bekliyorum. Bu sınavda bilgisayara karşı giriyorsunuz ve yapıyorsunuz. Web sitesine giriyorsunuz. İşte bir şeyler, yani web, yani tarayıcı üzerinden yapılan bir uygulama ve sınav sonucunu sanırım çıktıktan birkaç sonra falan öğreniyorsunuz. Ben de daha hiç girmedim, bilmiyorum daha. Sınavda, bu kursta öğrendiğim taktiklerimden bahsetmek istiyorum. Hemen speaking'de başlıyorum. Speaking'de bugün öğrendiğim bilgi beni en çok şaşırtan şey. Bir line okuyorsun. %100 doğru, güzel pronunciation, güzel bir hızla söylüyorsun ve sana tam puan veriyor. Yani şok oldum. Kadın diyor ki bak diyorum, emin misin? Sınavdan aynısını yapabiliyor muyum diyorum. Evet dedi. 10-12 kelimeyi seçiyorsun. Arda arda olan, senin için kolay pronunciation olan basit kelimeleri. Böyle şu an benim akıcı bir şekilde normal konuştuğum gibi. Merhaba ben geldim, nasılsın diyorsun. Veriyormuş 90 üzerinden 90 ya da işte mesela 80 birazcık hatalı okuduğunda. Şok oldum. Cümle okuyor, sonra cümlenin baş harflerini kelime kelime yazıyorum. Belki bununla ilgili detaylı bir video çekerim ya. Sınav nasıldı falan diye, sınava girdikten sonra işte taktiklerim neler diye, bilmiyorum. Şimdi burada böyle yüzeysel bir bahsedeyim. Aşağıda sorular olursa böyle buradaki Türkler de izler ve onlara fayda olabilir düşüncesiyle aslında biraz da çekiyorum bu videoyu. Hani baktım soru gelirse daha detaylı bir video çekerim. Sorularınız olursa aşağıya yazarsanız ona göre o sorular doğrultusunda çekersem daha mantıklı olabilir. Baş harflerini yazıyorsun. Sonra hatırlamaya çalışıp güzel bir akışta söylenen cümleyi tekrar söylemeye çalışıyorsun. İşte mesela sana bir image veriyor. Ondaki belli kelimeleri, belli bir template'i var. O template'te o keywordleri yerleştirerek okuyorsun gibi gibi taktikler var.
Speaking'de önemli olan read aloud'la cümleyi tekrarlama. En önemli, en birbirine bir şeyler etkileyen şey o. Yıldızlı olanlar onlar. Diğerleri daha yapılabilir şeyler bence. Geçiyorum writing'e. Writing'de iki alıştırma var. İki alıştırmada birinde paragraf var. Onun özetini yazıyorsun. O çok basit. Belli cümleleri seçip direkt yapıştırıyorsun. Aralara moreover, however bir şeyler seçiyorsun. Onun da template var. İkinci olarak essay yazma. Essay'in de upuzun bir template var. 4 paragraflık. Burada işte sınav taktiğini, bir şeyleri biliyor olmak çok önemli. Aslında biraz ben o düşünceyle gelmiştim kursa. Çünkü dedim ki hani biri beni yönlendirsin, ben uğraşmayayım. Paragrafı ezberliyorsun. Ben mesela bu kursa gelmeden önce YouTube'dan rastgele bir video izleyip paragrafı ezberlemeye çalışıyordum saçma saçma. Sonra bir öğrendim o şey artık işlemiyormuş yani. Hani bir yapay zeka okuduğu için sınav sonucu. Writing'de belli şeyler var. Şimdi writing'de sadece yaptığınız o iki task writing'inizi etkilemiyor. Başka alıştırmalar içerisinde writing yapıyorsunuz. Mesela summarize spoken text mi var, bir text var, bir şey var. Yani sana bir metin okuyor, sen oradaki keywordleri yazıyorsun. Sonra bir tane şablon var, onda da sen writing yapıyorsun mesela. O da yanlış hatırlamıyorsam writing'i etkileyen bir alıştırma gibi gibi. Yani her alıştırma birçoğu birbirini etkiliyor. O yüzden onun kimin hangi alıştırma neyi ne kadar etkilediğini bilmek, önemini anlamak en önemli şey bence bu sınavda. Sonra geldim writing'e. Writing en zoru. Kursta 2 gün akşam writing practice için dersler yapılıyor. 1 ya da 2 saat yanlış bilmiyorsam. Ben hiç katılmadım ona. Çok sıkıcı. Paragrafı okuyorsun, drop down var. 4 tane seçenek var. İçinden hangisi uygunsa onu seçiyorsun. Kelime bilgisi inanılmaz önemli. O yüzden özellikle bu alıştırmada, reading kısmında işte ezberledim, geçtim, bilmem ne yaptım, geçtim. 50 alan insanlar için söylüyorum bunu genelde. O bence asla çökmüyor. Abi inanılmaz akademik kelimeler var. İşte C2 seviyesinde kelimeler falan oluyor. Yani zor bildiğin advanced upper seviyesindeki kelimeler var. Hani sen onları bilmeden oradaki o drop down'ı ancak şansa kadere seçersin ki o da %25 ihtimal 4 seçenekten doğruyu seçebilmen. Bir de onun bir de şeyi var, bir değişiği aşağıda atıyorum 10 tane kelime var, yukarıda 5 tane boşluk var. O 10 kelimeden uygun olanını boşluğa sürükleyip bırakıp kelimeyi seçiyorsun. Bunda da aynı şekilde kelime bilgisi inanılmaz önemli. Kelimeyi bilmeden 5 boşluğun 5'ini full çekmeniz tamamen sadece bir kere olabilecek şans falandır. Yani kesinlikle çalışmak gerektiren bir şey. Ben biraz mesela buna çalışmak gerektiğini, nasıl yapmam gerektiğini, nelere çalışmam gerektiğini öğrenmek adına mesela bu kursa geldim. Gelme sebeplerinden biri. Son olarak listening. Listening'de ne var? Bir tane template var, sana bir metin okuyor. Oradan belli kalıplar seçip not ediyorsun. Sonra senin Şablonun var ezberlemen gereken, onu ezberliyorsun. Boşluklara keyword'un var 5-6 tane. Onları yapıştırıyorsun, geçiyorsun. Önemli olan belli şeyler var. Örnek veriyorum. Diyor ki noun, yani isim seç sadece. Burada bir de en önemli şey write from dictation, yani bir cümle okuyor, senin onu yazmanı bekliyor. Şimdi burada zor olan şu, 10 kelime okuyor, 15 kelime okuyor, upuzun bir cümle söylüyor. Ve bazen kolay bir şeyler söylese de bazen gerçekten çok fazla teknik terim içeren kelimeler kullanabiliyor. Bunu aklında tutup yazman gerekiyor. Onda da işte her kelimenin baş harfini yazıyorsun. Ondan sonra hatırlamaya çalışıp o okuduktan sonra dolduruyorsun. Burada işte ED'ler, S takıları falan çok önemli. En sonunda işte ben sonuna E, N, in, on, F, of, to, as falan onları böyle hep cümlelerde kullanılan the falan böyle cümleler içinde geçen yakalaması bir tık daha bazı benim için en azından zor olan şeyleri ekleyebiliyorsun. Puan kaydettirmiyor bu mesela sana gibi gibi böyle taktikleri öğrenmek gerekiyor. Ondan sonra sınava giriyorsun. Birinci hedefim 50, ikinci hedefim gerekirse eğer 65 üzeri almak istiyorum. Çünkü bilgisayar mühendisliğinde özellikle skill vizede insanlar puan toplama sistemi var. Burada puan topluyor ve puan toplarken insanlar böyle 90-100 puanlarla başvuruyor. İşte yaşına, işte senin tecrübene, bilmene göre her şey puan veriyor. Onu ben aşağı yine eklerim. Neye göre calculate ediliyor. Onun linkini size paylaşırım. Hangi sorular, işte bachelor'ın var mı, bilmem neyin var mı falan diye sorular soruyor sana. Ona göre senin puanını çıkarıyor. Bu arada vizeye başvurmak için de minimum baraj 65. Yani hem toplam topladığım puanın 65 olması gerekiyor. Hem de PTE'den 65 almış olman gerekiyor. Ya da IELTS denkliği var. İşte PTE 65, IELTS'ten de şu. Birbirine equal bir tablosu var. Onu da buraya bir yere koyarım ben. Onu almanız lazım. Yani eğer 65 puanlı puan toplama sisteminde tamamlarsanız vizeye başvurmanıza hak geliyor. Havuza giriyorsunuz ama havuza girdikten sonra ki böyle en arkalarda oluyorsunuz. İnsanlar %90'la PR'ını alıyor. O nedenle 65 alsanız da çok bir şansınız olmuyor. Farklı parametreler, metrikler olduğu da söyleniyor. Onlar hakkında çok detaylı bilgi yok. O yüzden çok insanları yanlış yönlendirmek istemediğim için bildiğim şeyler bu yönde. Şimdi gideyim. Mock test çözeceğim şimdi. Yemeğimi yedim. Karnım tok, üstüm pek. Mock test çözeceğim. Mock test çıktıktan sonra mock test alanını gösteririm. Bakalım bu videoyu ne zaman yayınlayacağım. Kendimce bir totem yaptım. Böyle tek birkaç çok samimi arkadaşım dışında İnsanlara söylemiyorum kursa gittiğimi. Çünkü burada herkes her şey hakkında bir fikri ve yorumu olduğu için ve ben bu durumdan çok sıkıldığım için kendimce bir totem yaptım. Buraya vize başvurusu gelirken de öyle bir totem yapmıştım. Ona biraz inanıyorum. Ne kadar hayata dair planınızdan insanlara ne kadar az bahsederseniz o şey o kadar kısa sürede ve başarıya sonuçlanıyor. Burada da planı puanımı aldıktan sonra insanlarla paylaşmak, yani bir kursa gittiğimi bir şey saklamak gibi bir niyetim yok. Kendi kendime pıtı pıtı çalışma adına böyle bir totem yaptım. Totemim başarıyla sonuçlanırsa inşallah güzel olacak. Bak şimdi gidiyorum, geç kalmayayım sınavıma. Bayağı konuşmuşum ha. Burası mock test odası. Böyle internet kafe gibi girip herkes aynı anda sınava başlıyor. Şurada da sınıf var. Burada da sınıfa girip derse katılıyorsun. 2 saat sürüyor günlük. Böyle.
Hey, so we'll be discussing a bit about PTE and LanguageAcademy. We are a PTE training institute based in Parramatta here in Sydney, and we've been training students for PTE test, NAATI CCL test for around 5 years now. PTE test is an English test which a lot of international students need to take before coming to Australia or if they want to apply for a student visa. We are based in Parramatta and we do provide online classes. How PTE test is different from other tests such as IELTS, which is a kind of a traditional test. PTE test is computer based. There's no human involvement. Everything is computerized or AI, artificial intelligence based and marked by the computer. So there are few play arounds how you can trick the computer and get your scores, such as using templates. The most important thing when it comes to PTE test is about understanding what the test is actually about, the marking criteria, the functioning of the test. Because if you work on something which is not really important, you're not really getting, you'll not really end up getting the scores. For example, there are 20 different question types in the PTE test, right? Out of those 20, only 10 are important. So it's very important before you start practicing or preparing for the PTE test, you focus on understanding the marking criteria, understanding the exam. You can find more information, detailed information about the marking criteria, the type of exam, whatever you want to prepare, and whatever you need to know about PTE on our YouTube channel as well, LanguageAcademy PTE, or you can just visit languageacademy.com.au, register there, you can practice and you'll find all the information. It's an easy test. We have got a lot of students from Turkey as well who take the test before coming to Australia, or when they come to Australia and they want to study further or go for their nursing registration, they take this test. Most of them, they clear in first go itself. But one suggestion I would like to give all of you is that before going for the test, at least practice for 2 to 3 weeks. Get a tutor who can help you Understand what mistakes you're making, how you have to improve the same, and then take a few practice tests on the website I've mentioned, languageacademy.com.au, and once you get your scores in the practice test, you go for the test and you'll be able to crack it. That's it from our side. All the very best.
Which one most important exercise? Which?
So there are a few questions which are very important. Very first one I would say is speaking section. Speaking is the backbone. For speaking, if you work on your read aloud, the first task, and repeat sentence, the second task, you'll be able to get a higher score in speaking and in reading and listening as well. Apart from this, work on your listening module, write from dictation, listening, fill in the blanks, and summarize spoken text. These three are very, very crucial if you want to get a higher score in writing and listening.
Thank you so much.
All good? No problem. Thank you. All the very best.
Medeniyeti bozan şu ablamızı kınıyorum. O kadar zor alıştım ki şurada beklemeye. Müthiş bir şey ya. Medeniyet gerçekten. Karşıya bakar mısınız? Kaç dakikası var? 3 dakikası var. Diğer medeniyet. Kimse çıkmadı. <laughs> Teknolojinin son harikası. En sevdiğim şey. Gidiyorum. Trende her dil konuşuluyor resmen. Yani İngilizce konuşan var, Almanca konuşan var, bir tane arkada Fransızca konuşuyor. Buralarda Koreliler çok fazla var. Ben de şu an Türkçe konuşuyorum. <laughs> Kapatıp bir mikrofonu gerçekten size dinletmek istedim. Dinleteyim mi? Dinleteyim hadi.
Oh well, we shall see.
Umarım ben de bu videoyu paylaştığımda <laughs> puanımı almış bir şekilde olurum diye umuyorum. Bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Minimal öz bilgilerle paylaşmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.